Merhaba değerli arkadaşlar. XU100 BIST 100 endeks grafiği üzerinde son haftaları yorumlamamız icap ediyor. Değerli arkadaşlar, ilk önce dikkatimizi çeken nokta bu yıl içerisinde bulunduğumuz 2024 yılında hacmin geçmiş yıllara göre, ondan önceki iki yıla göre oldukça geri olduğunu görüyoruz. Onu şurada görüyoruz. 20 milyar civarında bir hacim azami en hareketli olduğu zamanlarda. Daha önce bu 30 milyar, hatta 40 milyarı bile denemiş. Bu yıl hacim düşük değerli arkadaşlar. Paranın bir kısmı başka yatırım araçlarına kaymış olabilir. Evet, ayrıca son 4-5 aydır hacmin giderek aşağıya doğru gerilediğini gözlemliyoruz. Şöyle büyüteyim burayı. Evet, şurada bir gerileme var. Şu en yüksek hacim olan ve zirvede 11.000 seviyesinden satış gelen ay 2024'ün Mayıs ayının son haftası oluyor. Burada her geçen hafta hacmin bir parça daha düştüğünü, hatta geçtiğimiz hafta son iki hafta piyasanın yukarıya gitmesine rağmen hacmin daraldığını görüyoruz. Evet, geçtiğimiz hafta hem hacim düşüyor hem de piyasa yukarıdan baskı görerek yukarıya doğru uzanamıyor. Evet, 10.000 liradan yukarıya doğru yaşadığımız bu harekette iki hafta önce yukarıya doğru ümitleniyoruz. Fakat geçtiğimiz hafta yukarıdan basınç ve daralan, aşağıdan ve yukarıdan sıkıştırılan piyasa bize yukarıya gitme konusunda yeterli güveni veremedi. Şimdi bu içerisinde bulunduğumuz salı günü, haftanın ilk iki günü içerisinde piyasanın zayıf olduğunu ve geçtiğimiz haftaki en yüksek noktanın yukarıya aşılamadığını gözlemliyoruz. Gerek son 2-3 haftadır yaşadığımız hacim düşüşü, yukarıdan gördüğümüz, gözlemlediğimiz baskı ve bu haftaki düşük açılış bize biraz temkinli olmak gerektiğini gösteriyor. Eğer bu hafta cuma günü negatif bir kapanış olursa ve hatta ne kadar negatif kapanış olursa, piyasa ne kadar aşağıdan kapanırsa geri dönüş ihtimali o kadar fazla olacaktır. Büyük bir ihtimalle 10.000 seviyesi test edilebilir. Evet, XU100 BIST 100 endeksinde durum değerlendirmemiz, gözlemlerimiz bu şekilde. Değerli arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Aylık grafiğe alayım.
Geçtiğimiz ay yukarıdan bir baskı olduğunu ve piyasanın iğne yaptığını gözlemliyoruz. Bu ay bunu iptal etmeye çalışıyor. 10.000 seviyesinden yukarıya dönerek buna piyasa direniyor. Eğer bu direnme başarılı olur ve önümüzdeki ay Temmuz ayında yüksek bir açılış gerçekleşirse piyasa tekrar yukarıya yönelebilir. Ancak daha yakın haftalık grafiğe baktığımızda burada şu manzara karşısında hafta sonunu, Cuma gününün kapanışını ve önümüzdeki hafta durumu gözlemlememiz gerekiyor. Buradaki negatif faktörler ağır basarsa bu aylık grafikte gördüğümüz buradaki iğne hareketini iptal çalışması başarılı olamayabilir. Evet değerli arkadaşlar, burayı haftalık grafiği tekrar açıyorum. Tabii henüz bu söylediklerimi yaşamadık. Elimizdeki verilerle karşılaşmak üzere olabileceğimiz manzarayı ortaya koymaya, öngörmeye çalışıyorum. Tersi olabilir. Piyasaya düşebilecek bir haber bu senaryoyu bozabilir. Günlük grafiğe alıp bakayım. Evet, günlük grafikte şu 10.000 seviyesinden yukarıya doğru hatta boşluklu bir yükseliş yaşanmış. Şuradaki düşüşe bir tepki yaşanmış fakat en yüksek 11.000 seviyesi yukarıya aşılamamıştır. Gelinen noktada şu gün olarak 21.6.2024 21 Haziran günü hacim biraz artmaya çalışmış fakat bu yukarıdan baskı ile fiyat yukarıya doğru hareket edememiş. Evet, pazartesi günü piyasa kararsız kalmış. Bugün salı günü negatif faktörler dolayısıyla diyeyim endeks günün ilk yarısında negatif bir görüntü vermektedir. Evet, bugün saat 12 oldu. Hacmin de oldukça düşük olduğunu gözlemliyoruz. Evet, 11.000 aşılamadı. 11.000 seviyesine yaklaşıldığında burada satış eğilimi gözlemliyoruz. Desteğimiz 10.000 seviyesi. Evet, 10.000 seviyesi. Evet, eğer 10.000 seviyesi aşağıya kırılacak olursa ana desteğimiz burada 8700'ler. Onu şöyle yatay bir çizgiyle netleştireyim. Evet, o 8713, 8700 seviyesi bizim teknik olarak ana desteğimiz. Bu nasıl bir destek? Şu büyük hareket, büyük borsa yükselişi, yıllara sahip borsa yükselişi içerisinde belli destek noktalarımız var. Fakat bir de şurada 7000'den 11.000'e bu yıl içerisinde, 2024 yılı içerisinde yaşadığımız ana hareketin, bu yılın hareketinin, sadece şuradan başlayalım biz bu hareketi irdelemeye.
Evet, şuradan başlayan hareketin destek noktası burası. Evet, eğer geri gelinirse destek noktası burası olacaktır. Ayrıca son ayların destek noktasını biz şuradan başlayan hareketi ele alırsak, yani 8600 seviyesinden başlayan ve 11.000'de duran hareketi ele alırsak, buranın da destekleri şu seviyeler. Şurada birinci destek, burada ikinci destek. Eğer bu 10.000 seviyesindeki destek kırılırsa dikkat edin, 8600'den başlayan sadece şu hareketi analiz ediyoruz. Bu hareketin birinci desteği burası, ikinci desteği burası. 10.000 seviyesindeki desteğin eğer test edilmesi halinde, kırılması halinde bir sonraki destek burada 8600-700 seviyeleri. 10.000 aşağıya kırılmadıkça burada hareket yukarıya gidecektir. Hangi hareket? Evet, şu 7000, 7500, 7300, 7500 seviyesinden başlayan hareket eğer piyasa 10.000'in altına gerilemiyorsa buradan yukarıya doğru devam ediyor demektir. 10.000'in altına geriliyorsa şu hareketin sona erdiğini göreceğiz, görmüş olacağız ve daha sonra ana harekete odaklanacağız. Burada 10.000 aşağıya kırılıyorsa buradaki ana hareketin desteği 7500'ler ve bu yılın içerisinde yaşadığımız borsa hareketinin burada bir ara desteği var. O da seviye olarak şöyle getirelim. 8700 civarı. Evet, desteklerimiz toparlıyorum. 10.000, 8700 ve 7500. 10.000 aşağıya kırılmadıkça 2024 yılı içerisinde yaşanan borsa hareketi yukarıya doğru devam edecektir. Yaşadığımız enflasyon ortamında zaten belki de olması gereken budur. Ancak bilançolar enflasyondan arındırılıyor ve bunun sonucunda şirketler enflasyon zararını yatırımcının üstüne rakamlarla yolluyor, kendini korumaya alıyor. Daha az vergi veriyor, şu bu, ama yatırımcıya bir şey kalmıyor. Dolayısıyla 3 aylık bilançoların oldukça negatif olduğunu, düzgün bilanço açıklayan şirketlerin çok az olduğunu göz önüne alalım. 6 aylık bilançoların da eğer benzer şekilde gelmesi durumunda burada bir zorluk, bir güçlük karşımıza çıkacaktır. Dolar TL'nin ne olacağına dair de spekülasyonlar bir hayli fazla. Dolayısıyla bir takım belirsizlikler var. Bunları fark edebilenler var. Belirsizlikler borsanın pek hoşlandığı şeyler değil. Yine de moralimizi bozmayacağız. Hisse bazında değerli, yeterince gerilemiş hisseler var. Onları seçip piyasa içinden çıkartmamız gerekiyor. Eğer takip ederseniz biz bu işi elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışarak hisseleri analiz ediyorum.
Bunun sizlere faydası olacağını düşünüyorum. Evet değerli arkadaşlar, bir XU100 BIST 100 endeksi analizi yaptım. Daha kısa bir video olmasını düşünüyordum. Birkaç dakikalık ama biraz uzun bir video oldu. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.